Doğru.
O değil de Nasus'la kim oynar amına koyayım zaten.
Ha. Ya Irelia yok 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 yok.
Za za. Oğlum Irelia niye alıyorsunuz? Burak nasıl oynasın İrelia'yı?
Caitlyn, Caitlyn oynuyoruz, izle.
İlk diğer için savaşalım.
Bir şimdi.
Aa.
Maç nasıl bozulur? Hop şimdi çık, evet.
Ya.
Ananın ne oluyor? Kimle konuşuyordun?
Zalim.
Real.
Herkes Yuumi olmadı mı?
Bunu alsam ne, bunu alsam ne yapacaksınız?
beş Yuumi olmadık. beş Yuumi olmadık mı? Of. Ya ben ben bozuyorum ama.
Yumi. Ya Yiğit M H P oy verme bir dur amına koyayım hadi ya.
Ay şey.
<laughs>
<laughs>
Keşke Olaf <laughs> ya.
Z S.
Yapamazmışım.
Hazırlayalım. Kürt müsün kardeşim? Pardon, Kürtsün ama.
Ya Lux olmaz millet Lux.
Haydi bakalım.
Oğlum Olaf Malaf gelmesin, hayatımda hiç oynamadığım lol'ü kaç yıldır oynuyorum, bir kere Olaf oynamadım amına koyayım.
Olaf, Olaf gelirse, Olaf gelirse ben çıkıyorum bu sefer.
İzle gelecek.
Gelmez.
İzle gelecek.
yüzde yüz gelmeyecek bu arada. Öyle bir şey yok.
İzle. İzle.
Amına koyayım ya lollipop.
<laughs> Neyse kostümü vardı, iyi oldu.
Evet.
<laughs> Lan.